Evet, geçen videoda RLC devresinin durum uzay gösteriminin analizini yapmaya başlamıştık. Aslında şimdiki videoda bunu matris formatında, yani genel olarak sizin için daha önemli kısımdan bahsedeceğim. Çünkü durum uzay gösteriminde hep matris formatı, yani sistem lineerse matris formatında yazılması istenir genelde. İşimiz daha kolay olsun diye hep matris formatında yazarız. Ve aslında şu geçen videoda şurada bir hata yapmışım. Şunun L ile çarpmayı unutmuşum, tamam mı? Bunun başında bir tane L var. Şimdi neydi? Amacımız aslında bizim iki tane denklem seti çıkartmaktı. Bunlardan biri, neden denklem seti diyorum? Çünkü denklemi vektör formatında yazmazsam denklemlerden oluşacaktı. Şimdiki videoda aslında bunu bir matris formatında yazacağım için iki tane denklemimiz var gibi düşünebilirsiniz. Birincisi durum denklemi, öbürü ise çıkış denklemi gençler. Şimdi şu formatı yazmıştım geçen videoda. Bu formattaki değişkenleri açıklayayım hemen. Şu arkadaş sizin ney en önemli kısım? Durum vektörü. Vektör formatında yazacağız artık. Vektör. Yani bu bir vektör, tamam mı? Şu altına çizgi ya da bunu kalın harfle, kitaplara bakarsanız kalın renkli bold görürsünüz yani. Bu arkadaş sistem matrisi. Bakın bu bir matris. Sistem matrisi. Şu arkadaşın adı, şu arkadaş giriş. Burada girişiniz ne? VT. Bu arkadaş giriş matrisi. Pardon, evet, giriş matrisi. Mat diyorum direkt. Şimdi şu arkadaş çıkış matrisi. Ezberlemenize gerek yok aslında da hani bilgi olsun diye söylüyorum. Şu arkadaş D ise ileri besleme matrisi olarak geçiyor. Değil mi? İleri feed forward, yani ileri besleme matrisi. Evet, yazım pek iyi değil. Kusura bakmayın, olabildiğince güzel yazmaya çalışıyorum. Şimdi geçen videoda aslında ne yapmıştık? Şu denklemleri kullanarak, yani şurada kırmızıyla tekrardan yazdım. Bu denklemi kullanarak nasıl bu formata, matris formatına geçeriz, onu göstermeye çalışacağım bu videoda gençler. Evet, ilk olarak şundan bahsetmem lazım. Siz şurada hatırlayacak olursanız, sildim mi onu? Ha, silmemişim. Durum değişkenlerini, yani şu durum vektörü dediğimiz şey aslında sizin durum değişkenlerinizden oluşan vektör. Bu örnekte neydi? QT ve IT'yi ben durum değişkeni olarak belirlediysem durum vektörü diyeceğim şey, yani şu X matrisi aslında bir şu şekilde bir vektör olması lazım. Tamam mı? X matrisi.
QT ve IT'nin oluşan şu şekilde bir sütun matrisi, sütun vektörü şeklinde olması gerekiyor. Tamam mı? Bunlar hep sütun olacak. Satır değil, unutmayın. Ve şunu söylemeyi unutmuştum geçen videoda. Eğer siz bir sistemin durum değişkenlerini belirtirken, yani bulmak istiyorsanız, daha doğrusu bulduğunuzu düşündüğünüzde kontrol etmeniz gereken ilk şey, onu geçen videoda söylemedim. Şimdi mutlaka söylemem lazım. Çok önemli çünkü. Seçtiğiniz bu iki değişken, durum değişkeni arasında bir lineer bağımsızlık olması lazım. Ne demek lineer bağımsızlık? Aslında şu demek: eğer ben birinci değişken mesela QT, IT olmadığını düşünün. Başka bir şey olduğunu düşünün. Mesela şunu gösterebilirim. Şu arkadaşın gerilimi VR olsun. Tamam mı? Şu direncin üzerindeki gerilim. Öbürü de ikinci seçtiğimde IT olsun. Yani ben şimdi IT ile VR'yi durum değişkeni VRT'yi durum değişkeni olarak seçebilir miyim? Bu yani QT yerine VR'yi seçebilir miyim diye düşünecek olursanız aslında seçemezsiniz. Neden seçemezsiniz? Çünkü bu ikisinin arasında doğrudan bir ilişki var. Lineer bir ilişki var. Yani o da neydi? VR, VRT eşittir R çarpı IT. Yani sen IT ile bir sabit bir sayıyı çarparak, yani lineer bir kombinasyonuyla VT'yi, VR'yi, şu gerilim, yani direncin üzerindeki gerilimi bulabiliyorsun. Aralarında bir lineer ilişki var. O yüzden IT ile VR'yi beraber bir durum değişkeni olarak seçemezsiniz. Mutlaka aralarında, yani kaç tane durum değişkeni olursa olsun, isterseniz 5 tane durum değişkeni olsun, bunların arasında bir lineer bağımsızlık olması lazım. Herhangi bir tanesini diğerlerinin bir kombinasyonuyla çarpıp bölerek işte bulabiliyorsanız o zaman onu seçemezsiniz. Onları beraber seçemezsiniz. Tamam mı? Bu çok önemli bir bilgi. Bunu unutmayın. QT ile IT için öyle bir sıkıntı yok. Neden? Çünkü IT'yi bulmak için QT'nin türevini almanız lazım. Bunların arasında bir non-lineer ilişki var. Tamam. Bunu da söyledikten sonra devam edelim. Şimdi şuradan yazmaya devam edersem eğer neyi bulmam lazım ben? İki tane aslında matris formatında denklem çıkartacağım. Tamam. Ne demiştik? X dediğim durum vektöründen oluşuyordu. Denklemler bu şekildeydi. Birinci değişkenim benim IT, ikinci değişkenim de QT'ydi. Şuraya IT ve QT idi. O zaman benim X matrisim, pardon vektörüm, yine yanlış söyledim. Vektörüm ne olması lazım? IT ve QT veya tam tersi. Tamam, yani QT, IT. Devam edelim şimdi. Yapalım o zaman. Türevi ne olacaktır bu arkadaşın? Türevi de yeşil devam edeyim isterseniz. Yeşil birazcık daha hoş görünecek. Yazıyorum. Türevi de o zaman di bölü dt Zaman parametrelerini düşürerek yazacağım. Yani t'leri yazmayacağım şimdi. O uzayacak çünkü. Öbürü de ne? Dq bölü dt. Tamam, bu arkadaşların türevlerinden oluşan bir vektör bu. Neye eşit? Şuraya bir matris koyacağım. Bu matrisin adı A matrisi, yani sistem matrisi. Tamam, şurada bir matris var. Neyle çarpıyorum ben bu matrisi? Yine x vektörüyle çarpacağım. Yani i ve Q ya da yanlarına T de koyabilirsiniz isterseniz. I ve Q. Yani karışık geliyorsa şunların her birine T koyun. Tamam. T, işte T ve T. Q, T. Tamam, devam edelim. Hatta T koyarak devam edeyim. Şuraya bir B matrisi gelecek. Şöyle aslında V vektör diyeyim, matris demeyeyim. Giriş vektörü olabilir bunun adı. Yanlış yazmış olabilirim. Şuraya da girişiniz. Girişimiz ne? VT. Tamam. Çıkış için de yapalım şimdi. Çıkış için ne yapmam lazım? Çıkış aslında sadece tek bir değer. Mesela çıkışı ne bulmuştuk şurada? Çıkışı VL bulmuştuk diye hatırlıyorum ama o kısmı silmişim. VL bulduğumuzu hatırlıyorum. VL neyse bir daha buluruz. Sorun değil. VL eşittir. Aslında buraya bir normal bir satır vektörü gelecek. Neyle çarpacağım ben bunu? Hepsini söyleyeceğim. Yani sabırsızlanmayın. Çok önemli bir video. Sonuna kadar dikkatli dinlemeniz mühim. Yine IT ve QT yazıyorum buraya. Artı şuraya bir değer çarpı VT. Tamam. Bunların boylarını Aybars kafana göre nasıl seçtin diye eminim soruyorsunuzdur. Yani bu matrisin boyunu nasıl belirledin? Şimdi X vektörü dediğim şey aslında bu arkadaş 2'ye 2'lik bir şey eşit, daha doğrusu 1'e 2'lik bir vektör eşittir dediğim için bu arkadaş zaten 1'e 2'lik bir vektör olduğu için, yani şu x dediğim vektör, bu matris ne olması lazım? 2'ye 2'lik bir matris olması lazım, değil mi? Yani bir kere mutlaka 2 tane sütunu olması gerek. Çünkü bunun satır sayısıyla bir matris çarpımı yapıyorsanız satır sayısıyla bunun sütun sayısının birbirine eşit olması lazım. Bunun 2'ye 2'lik olması lazım. Neden 3'e 2'lik değil? Yani şurada 3 tane satır yok diye soracaksanız. Çünkü eşitliğin sol tarafında 2 tane eleman var. 3 tane olsaydı burada 3 tane bir şey olması lazımdı. Dolayısıyla burada da 3 tane eleman olması lazımdı. 3 tane enerji depolayan eleman olsaydı 3. dereceden bir diferansiyel denklem olacaktı. O zaman 3 tane durum değişkeni belirtebilirdik. Tamam. Şu an 2 ise burası 2 1'e 2'lik ise burası da 2'ye 2 olmak zorunda. Burası da 2'ye 1'lik olmak zorunda. Neden? Çünkü eşitliğin sol tarafı yine dediğim gibi bu bir 2'ye 1'lik bir matrisse, bir vektörse yani 2'ye birlik, evet. 2'ye birlikse bu arkadaşını da toplayacağım için bunun da boyutlarının uyuşması için bunun da 2'ye birlik olması gerekiyor. Bu arkadaşın tek bir çıkışı var. Yani bu bir tek bir değer. Bu tek bir değerse bu arkadaşın mutlaka 1'e 2'lik olması gerek. 1'e 2'likte çünkü 2'ye 1'liği çarparsanız 1'e 1'lik bir şey olur. Sonra yine 1'e 1'lik bir şeyle toplayarak tek bir 1'e 1'lik değer elde ederim. Tamam, yani bu formları ezberleyin. Burası 2'ye 2, burası 2'ye 1. Yani ezberleyin. Aslında ezberleyin lafı çok hoş olmadı. Ama yani şöyle bakacak olduğunuzda anlayabilirsiniz hızlıca bunların boylarını. Bir kere burada bir tane değişken varsa, daha doğrusu tek boyutlu bir şey varsa bu arkadaşın mutlaka bir satır vektörü olması lazım ki şuradan bir tek bir değer gelsin. Tamam. Şimdi bu denklemleri uzun video çekmekten hiç hoşlanmıyorum ama bu video biraz uzun olacak gibi. Çünkü şu değerleri bulacağız. Şimdi evet, nerede kalmıştık? Matrisi, A matrisini bulmakla başlayalım. İlk değerleri bulalım. İlk değer ne? Aslında şu ilk yazacağım değerler ne olması lazım? Matris çarpımı yaparken şu sütunu, bu sütunu alıp şu satıra doğru, yani birinci satırına ve ikinci satırına böyle dik bir şekilde koyup çarpıyorduk değil mi? Matris çarpımı yaparken. Sütunu al, satıra koy. Ne? I eşittir. D, I, T eşittir QT'nin türevi değil mi? O zaman ne olması lazım? QT'nin türevinin olduğu şey nerede? Şurada. QT'nin türevi eşittir IT olacak değil mi? O zaman üstten başlamayacağım tabii. Alttan başlayacağım eğer ilk denklem şuysa. 1 olması lazım. IT'nin katsayısı. IT'yi 1 ile çarpacağım. Bunu 0 ile çarpıyorum. QT'yi 0 ile çarpıyorum ki şu denklemi elde edeyim değil mi? Çarparsak bakın yapalım. QT'nin türevi eşittir. QT'nin türevi eşittir. Yani şunun eşittir. Ne? IT çarpı 1, QT çarpı 0. O zaman şunun ikinci satırındaki değer ne olması lazım? VT'nin 0 olması lazım. Ki bu eşitlik sağlansın. Şimdi birinci satıra bakalım. Birinci satırdaki elemanlar. Normalde aslında şu QT ile IT'nin yerini ters yazardım ben. Ama bu videoda nedense IT'yi önce yazasım tuttu. Ondan dolayı ikinci satırdan başlamak zorunda kalıyorum. Tamam, şimdi de üstü bulalım. Üstü bulmak için ne yapmam lazım gençler? IT'nin türevi eşittirle başlamışız. O zaman bir kere şu denklemi IT'nin türevi eşittir şeklinde yapmak istersem eğer ne yapmam lazım onu? Birazcık manipülasyon yapmam lazım şurada. IT'nin türevi eşittir. Yani şuraya mı yazayım? Di bölü dt eşittir dersem bir kere her tarafı L'ye bölmem lazım. Şu arkadaşları karşıya atıyorum. Tamam mı? Şu arkadaşlar karşıya geçiyor. Şu da karşıya geçiyor. O zaman VT eksi olacak. I Şuna T yazayım. IT çarpı R bölü L. Şurada R bölü L var. Yine eksi ne olacak? Şu Q'yu da karşıya geçireceğim. L'ye bölmem lazım. Katsayısına bölüyorum yani her tarafı. 1 bölü C çarpı L çarpı QT. Tamam. Şimdi bu denkleme bakarak şu üst kısmı oluşturalım. Di bölü dt eşittir demişiz. VT var. VT'nin başında 1 olması lazım o zaman. Şu yeşile tekrar geri döneyim. VT'nin başında 1 olacak. IT ile neyi çarpmışım? Eksi var başında, unutmayın bakın. R bölü L var. O zaman IT'nin başında eksi R bölü L ile çarpmam lazım. QT'yi ne ile çarpmışım? Eksi 1 bölü CL ile çarpmışım. Eksi 1 bölü CL ile çarpmışım. Tamam, bakın oluşturduk A matrisini. 2 ikilik matris. A matrisi bitti. Şimdi B matrisine bakalım. B matrisi, pardon, C matrisine bakalım. B matrisini de yaptık. 1'e 0'lık bir matris. Pardon, vektör. C vektörünü bulalım. Matris vektör laflarını çok karıştırmış olabilirim. Kusura bakmayın. C vektörünü bulalım. Şimdi herhangi bir çıkış belirleyelim. Çıkışı ne belirlemiştik şurada? Bir önceki videoda aslında şu VL'yi belirlemiştik, değil mi? VL'yi belirlemiştik. VL neydi? Şu VL. Şu hızlıca bir VL'yi yazalım şuraya. Nereye yazsak? Hadi mor renkte. Sen git. Mor renkte yazalım. VL eşittir. VLT eşittir. Yani şu bobinin üzerindeki gerilim nedir gençler? Aslında şuradaki V eşittir. Şurada eksilik yok. V eksi, pardon, VT eksi IT çarpı R eksi şuradaki gerilim. O gerilim de aslında QT bölü C idi. Şimdi buna bakarak aslında bu bizim çıkış denklemimizdi. Bu çıkış denklemine bakarak şu ikinci Y'yi oluşturmamız lazım. Şu çıkış matris denklemini. Hemen bakalım. VL eşittir. Bir kere VT'nin katsayısı 1. IT'nin katsayısı eksi R imiş. QT'nin katsayısı da eksi 1 bölü C. Tamam. Bakın bulduk. Eğer siz VL değil de şu VR olsaydı ne olacaktı o zaman? VT'nin başındaki katsayı o zaman 0 olurdu. Neden 0 olurdu? O zaman çünkü şu Ohm kanunu yaptığımız VL eşittir R çarpı IT. IT'nin katsayısı R olurdu. QT'nin katsayısı 0 olurdu. O şekilde de siz VR'yi, yani şu L değil de R olacak, onu bulabilirdiniz. Evet, uzun bir video oldu bu. Ama umarım öğretici olmuştur. Yapmanız gereken şeyi adım adım düşünecek olursanız Kaç tane enerji depolayan eleman var denkleminizde ona bakacaksınız. Daha doğrusu sisteminizde. Mesela 3 tane varsa 3. dereceden bir denklem sizi bekliyor olacak. 3. dereceden denklemi 3 tane 1. dereceden diferansiyel denklemle ifade edip oradan birbirinden lineer bağımsız olan değişkenleri seçerek bir durum değişkenleri belirtiyorsunuz. Bu aynı bizim burada IT ile QT'yi belirtmemiz gibi. Ondan sonra yapmanız gereken şey bu matriste yerlerine koymak. Eğer bu 1'e 2'likse şu arkadaş 2'ye 2'lik olmak zorunda. Bu arkadaş 1'e 2'lik olmak zorunda. Yok, 2'ye 1'lik, affedersiniz. 2'ye 1'lik olmak zorunda. Benzer şekilde bunları yerine koyunca denklemden zaten yapması gayet basit, tamam mı? İlk önce x'i bulun. X'i bulduktan sonra aynı benim yaptığım gibi türevi eşittir boş bir matris yapın. Değerleri tek tek bakarak bulabilirsiniz. Evet, uzun bir video oldu. Bundan sonraki videoda şu soruyu çözeceğim. Evet, o soruyu göremiyorsunuz. Harika. Nasıl göstereceğim? Şöyle göstereyim. Evet, bir sonraki videoda bu video şeyi çözeceğiz. Bu denklemi durum uzay gösterimi yaparak yapacağız ve çıkış olarak da şu direncin üzerinden geçen akım verilmiş. Onu bulacağımız bir durum uzay değişkenlerini, yani matrisleri bulacağız. Tamam arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.